Doz beni, doz beni, doz beni, one bem, huan bem, sita, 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 guan bem.
Yüreğim diyor ki boşuna bekleme.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Sen benimle gül oya, gülmedim doya doya.
Sandılar Türk uyudu, ata cenge uyudu.
Ben buradan sokağa
Gücü o aşıyor.
Güç veren devrimler senin.
Beni kalbimden vuranlar var ya, var ya, sürüne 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 kapımı çalacak.
Sola baktım bir, sola baktım bir orman. Boş vermişim. Boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya.
Doğrumuz sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim.
Bildiğimiz orada konuşuyoruz burada. O şimdi Cinderella, özüm de Cinderella.